Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Minecraft oynuyoruz. Yine 12 saat şu an. Yani yarın Dubai'ye gideceğimiz, aslında yarın değil, bugün 6'da, sabah 6'da Dubai'ye gideceğimiz için heyecandan ölüyorum. O yüzden de bir şey yapamadığım için video çekmek istedim. Bence güzel yaptım. Şimdi şöyle ne oynayalım acaba? Craft'ta. <coughs> Parmağım bayağı bir sakat, o yüzden ben oyunları iyi oynayamıyorum. Bir de hastayım. Hala geçmedi hastalığım. O yüzden çok fazla bu aralar yapamıyorum video. Ne yapalım acaba? Skyblock yapalım mı acaba? Winner Survivor. Yani Skyblock yapalım. What the f? Doğduğum max yer. Kanka nerede doğdum? Lan kapansana. Evet, tamam. Abi daha yeni doğdum ya. Oh şükür. Aa, Skyblock ama adada. Bunu vurabiliyor mu? Yok. Ne, 4 tane toprağım var. İyi. Şunları toplayalım. Neyse. Kapıyı kapadım. Sular. Şimdi ben ne yapacağım? Skyblock Shop. Buy items.
Ne? Böyle şey de var mı? Wow. Minecraft'ta hiç böyle mod olmadan, yani mod indirmediğim için hiç böyle şeyler görmüyordum. Ama cidden o gerçek parayla varmış. Ne varmış burada? Bek. Neyse, bu item sandım. Ya bunları bulmamız lazım da. Bir şey mi açmadım? Öyle bir yerden bakayım. Yerler. Ya aşağıda inmiyor ki bakın. Kontroller aşağı insene. Ya bu iniyor. Oo, benim oyun bozuk ya. Ama Minecraft'ım bozuk. Ben ne yapacağım burada? 12'de video çekiyorum ya. Şaka gibi. Birazdan uçağa bineceğiz zaten. Ay. Bunlarla valla bir odun. What? Completed mi? Lan başından beri ağaç kırmak mı gerekiyor? Neyse. Orada 3 tane daha var, onları da kıracağım. Bunun altına bir tane daha. Ben bunlarla bu arada çok iyi şeyler yaparım. Bayağı var. Uy.
Evet, bunu da alayım son. Tamam. Şimdi bunları lan. Lan. 4 mü? He tamam. O korktum yani, 4 ne? Bayağı bir çıkar. Oha. Bir set oldu bile. Değil mi? Bunun alanı küçültmem gerek. O yüzden şunlar falan ve iyice şey yapayım, kaldırayım. İstersen kalk. Fidan düşmez düşmez şimdi mi düş? Yere ekeyim bari de bir şey. Yok. Biraz farklı yere koyayım. Tamam. Bunlar artık vallahi büyür. Benim evim böyle olacak. İlk. Şöyle zemin bu. Alt yeri kırmayla hiç uğraşmayacağım. Şu anlık bu kadar büyük, bayağı fazla. Ben böyle oynandığına eminim. Çünkü orada shop var. Lan. Bunun bir anda büyümesi normal mi? Lan. What the Ama da bir anda bam diye büyümez. Bu nasıl oldu? Neyse. Çok iyi oldu. Ne oldu? Ne oldu? Items. Blok. Ben ne yapacağım o zaman bunları almak?
Ya. Kapatsana. Kapa kapa. Ha, tamam. Şunları bir alayım. <clears throat> Ve ev yapacağım ya. Arkadaşlar bu arada Minecraft'la alakalı benim arkadaşımın kanalı var. Minecraft videosu çekiyor oradan. O Deniz Oncan kanalının adı. Ha, pardon, Deniz Öncan kanalının adı. Oradan da Minecraft videoları atıyor kendisi. Onlara bakabilirsiniz.
Emir benim odama git, uyuyacağım burada ben. Orada baba şimdi duşmuş alacak, beni rahatsız edecek. Emir yorgan nereye gitti?
Alt katta.
Getirir misin oğlum?
Ya niye?
Ne?
Ah. Niye yapıyor?
Ver o zaman yorganı. Madem öyle sabah
Ya of.
Hı hı. Ben götüreceğim değil mi?
Bu ne ya? Neyse çıkalım artık. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer yorumlarda biraz biraz daha oyna derseniz Minecraft biraz daha gelecek. Şu an sizi çok seviyorum ve bir dahaki videolarımı atmak için bekleyin. Görüşürüz.